Merhaba, ben ortodonti uzmanı Melike Tokmak Atapek. Bugün sizlere şeffaf plaklarla ortodontik tedavilerden bahsedeceğim. Ortodonti bilimi dişlerin birbirleriyle, çenelerin birbirleriyle, dişlerin ve çenelerin birbirleriyle olan ilişkilerini inceleyen ve bunları tedavi eden bir bilim dalıdır. Geçmişten günümüze kadar bu tedavilerde çeşitli apareyler, ekipmanlar ve sabit mekanikler kullanılmıştır. Ancak günümüzde sosyalleşmenin artmasıyla, estetik ihtiyaçların artmasıyla artık başka arayışlar içerisine girilmiştir ve şeffaf plaklar burada karşımıza çıkmaktadır. Şeffaf plaklarla ortodontik tedavilere başlamadan önce dijital bir ağız içi tarayıcısıyla taramalar yapıyoruz ve böylelikle hastalarımıza ortodontik tedaviye başlamalarından önce dişlerin alacağı son hali gösterebiliyoruz. Ardından bilgisayar ortamında yaptığımız tedavi planlamalarıyla dişlere istediğimiz konumları verebiliyoruz. Şeffaf plaklarla ortodontik tedavi iyi bir tedavi planlamasının yanında iyi bir hasta kooperasyonu da gerektiren sistemlerdir. Tedavi esnasında günde yaklaşık yirmi yirmi iki saat aralığında kullanılması gerekmektedir. Tedavinin derecesine göre şeffaf plakları değiştirme sıklığımız yedi gün, on gün ya da on dört gün olabilmektedir. Şeffaf plaklarla ortodontik tedavinin pek çok avantajı vardır. Bunlardan birincisi tedavinin öngörülebilir sonuçlarıdır. Bir diğeri ise hastaların gündelik sosyal hayatlarına rahatça devam edebilmeleri ve bu esnada yapılan araştırmaların gösterdiği üzere sabit ortodontik tedavilere göre daha az ağrı çekmeleridir. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.